Merhaba.
Merhabalar.
Bugün ne yapıyorsun?
Bugün patatesli kıymalı börek yapacağız.
Evet.
Paçavra böreği diyorlar buna.
Paçavra böreği.
Şimdi ilk önce ben bunun içini hani şey olmasın, zaman kaybetmeyelim diye hazırlamıştım.
Nasıl hazırladın iç malzemesini?
Şimdi bunun içinde kıyma var.
Evet.
Rendelenmiş patates var. Baharatlar var. Hangi baharatı? Bir de sıvı yağ var. Onu iyice kavurdum.
Evet.
Kavurduk. Ondan sonra patatesleri ekledik.
Kıymayı kavurdun.
Üstüne kıymayı kavurduk. Patatesleri ekledik.
Patates rendeleyip ekledin.
Evet.
Baharat ekledin.
Evet. Şimdi bunu böyle altına yaydık.
Hazır yufka aldın.
Hazır yufka altına yaydık.
Altına yaydın.
Sonra öbür yufkayı
Bu ne? Yumurta mı?
yumurta, süt, sıvı yağ, bir bardak da su var.
Hı hı.
Öbür yufkayı böyle ortadan ikiye ayırıp bunun içine sokuyoruz böyle.
He, yumurta, süt.
Sosu. Su böreği gibi oluyor bak bu.
Hı.
Böyle. Bir de bunu böyle
İkiye bölüp
ikiye böldüm oraya.
sosun içine batırıyorsun.
Şöyle koyuyor. Hani kaç kat istiyorsan yapar mısın mesela? Şöyle yaydık.
Sosunu en son mu döküyorsun?
Şunun üstüne koyacağız sadece.
Ha, arasına koymuyorsun.
İçine koyuyoruz ya şeyi.
He,
Yufkaları böyle batırıyoruz. Soslanıyor zaten.
he. Yani bu kıymalı harcı.
Evet.
Harcı ne zaman dökeceğim?
Harcı da şimdi koyacağım şimdi ortasına.
He, bir kat koyuyorsun şimdi harç, kıymalı harç. Kıymalı patatesli.
Çok güzel oluyor bu böyle. Şöyle yayıyorsun iyicene. Sonra yine
Şimdi yine yufka sosa batırıp
üstüne koyacağız.
üstünü kapatıyorsun.
Şöyle. Böyle kapattık. Kalan kıymayı da koyacağız şimdi.
Şimdi yine harcından yani kıyma.
Kalan kıyma patates. Böyle koyduk bunu da. Bol harçlı oldu.
Hepsini koydun kalanı.
Hepsini koydum.
Ellerimi yıkamıştım temiz.
Evet.
Bunu da koyduk şöyle.
Yufkayı yine üzerine örteceğim.
Şimdi yeni örtecek.
Şimdi kapatıyorsun yanlarını.
Şöyle, şöyle kapatıyoruz. Şimdi bu sosun üstüne bir tane yumurta koyacağız.
Bunda yok muydu yumurta?
Var, bir tane var.
Yine kırıyorum.
Bir tane daha.
Üstüne döküyorsun. Ha, fırçayla sürüyorsun.
Böyle üstüne her yerine gelecek. Sonra 190 derece fırına vereceğiz. Üstü pişene kadar.
Kontrollü yani bakılacak.
Evet.
Şimdi fırına vereceksin.
Şimdi fırına vereceğiz.
Bir saatte pişer mi?
Bir saatte pişer. Tutmaz bile ama yine de bakmak lazım.
Ama tamam.
Bu kadar, afiyet olsun diyelim.
Fırına vermeden kesiyor muydun?
Fırına vermeden şöyle keseceğiz. Keskin bir bıçakla.
Sadece ortasını mı kesiyorsun?
Ortadan
Ha, kesip de pişiriyorsun.
şöyle. Evet. Şöyle iyicene güzel şöyle parçalara ayırıyoruz.
Hmm.
O zaman daha kolay oluyor.
Daha mı güzel pişiyor o zaman?
Daha güzel pişiyor. Hem içine sos giriyor.
Hmm.
Bu kadar. İstediğin gibi kesecek.
Şimdi fırına vereceğim. Tamam.
Şimdi de
Evet, börek pişti. Sunuma, servise hazır.